Sayın seyirciler, şimdi sizi götüreceğimiz kilise Türkiye Cumhuriyeti tarihinin ilk Türk kilisesi. Kilisenin ruhani lideri İspanyol Carlos Madrigal hem bize kilisenin kapılarını açtı hem de Türkiye'nin duyarlılığının altını çizdi.
Maltepe'deyiz, Bağdat Caddesi'nde bulunan Protestan Kilisesi'nde. Ama burayı diğerlerinden ayıran çok özel bir durumu var. Burası ilk Türk Kilisesi. Bunun için 2001 yılından beri çalışmalar devam ediyordu. İşte bunu en çok isteyen, hayalleri gerçek olan kilisenin İspanyol ruhani lideri. Siz İspanyolsunuz, yıllardır buradasınız ve Türkiye'deki ilk Türk Kilisesi size emanet. Bu nasıl bir şey? Bunu açar mısınız biraz?
Türkiye'de din eğitimi alma imkanları biraz kısıtlı. Öyle bir eğitim almanın herhalde sonucunda buradaki cemaat benim hizmetlerimden yararlanmak istedi. Böyle, böyle oldu.
Sizce Müslüman Türkler de gelip duasını edecek mi burada?
Yani kilise demek İncil'in tanımına göre dua evi demektir. Üstelik de Hazreti İsa İncil'de açıkça der ki benim evime bütün ulusların dua evi denilecektir.
Nüfusunun %99'u Müslüman olan ve Avrupa Birliği'ne girme sürecinde olan bir ülkede ilk Türk Kilisesi kulağa ne kadar hoş geliyor değil mi? Dünyada dinler uğruna savaşların yapıldığı bir dönemde. Burası güzel bir örnek değil mi?
Evet, bence de öyle.
Pazarları geliyorsun daha çok.
Evet, pazarları buraya geliyorum. Tapınmamız var. Her tapınmada ben bateria çalıyorum tabii.
Tamer Carlos Madrigal'in 3 çocuğundan biri ve tek Türk isimli olan o. Artık herhalde yerleştiniz buraya.
Şimdi biz Akdeniz insanıyız. Ha İspanya ha Türkiye çok büyük bir fark yoktur. En büyük fark lisanı öğrenmektir. Öğrenmekti. Bunu da açtığımıza göre her iki yerde evimizde hissediyoruz.
Gerçi basketbolda siz yarı finale çıktınız. Biz takıldık ama.
Bir kere bize nasip olsun. <laughs>
Maltepe sakini Özlem Kayatürk de bu Türk Kilisesi durumundan hayli memnun.
Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak Türkçe ibadet etmek gerçekten çok güzel.
Evet, birileri çok mutlu. Onlar hoşgörü ortamında ibadet etmenin mutluluğunu yaşıyorlar.